Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızın yanına geldik, bahçedeyiz. Ee, yaklaşık bir saat önce Gaziantep'e çok güzel bir yağmur yağdı. kırk kırk iki derecelik sıcaklığı bir anda otuz üçlere otuz ikilere düşürdü. Hayvanlarımızın yanına geldim. O yüzden toprak ıslak. Islak olan toprakta çok güzel ha böyle eşiniyorlar. Hepsini çıkardım neredeyse. Tavuklar, ufak horozlar, civcivler. Bakın hepsi. Bak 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 bakın arkadaşlar. Gel gel gel. Ne yapıyorsunuz? Hadi gidin de gezin. Tadını çıkarsınlar bahçenin. Ee, yarım saattir buradayız. Hava kararana kadar da burada olacağım ben. Onlar içeride, dışarıda böyle takılıyorlar. Evet. Bunlar da ha, buradalar. Bunlar da geziyorlar. Biraz önce biraz kayısı topladık ağaçtan. Elimizden düşenleri bunlar yedi. Ağaçtan düşenler de var kendiliğinden. İçinden kurtlar çıkıyor. Onları hop hop şurulop yediler. Hom hom şurulopçular bunlar. Aman sen de mi geldin? <coughs> Evet. Bura sulandığı için yağmurla bakın bunlar tadını çıkarıyor buranın. İşte biraz yeşillik yiyorlar. Tavuklarımın neredeyse hepsi kurk olmuş arkadaşlar. Bir ikisi hariç. Yedi tavuğumun herhalde beşi veya dördü kurk. Şu poza bakın arkadaşlar. Vay vay vay. Evet. Evet. Şimdi yedikleri şeyi söyleyeyim. Yer elması arkadaşlar. Bakın şu yedikleri yeşillik yer elması. Yemeseler güzel olur ama geçen yıl ekmiştim. Bu yıl ikinci defa daha çok çıktı. Küçük küçük yer elması da veriyor. Şöyle içeriye girelim biraz. Hayvanlarımız tabii yem seçiyorlar. Döküyorlar. Bakın yem döküyor. Hep, hep hepsi yem döküyor. Heh. Ne yapıyorsun sen? Ulan şunlara bak ya. Bıdı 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 bıdıklar. Yumurta haşlayacağım birazdan bunlara.
Ne yakaladın ya? Senin altında yumurta var mı? Yok. Ama bırakmıyorsun hala kurku. Ya üstünde tüy bile yok. Ne kurka yatıyor? Evet arkadaşlar, hayvanlarımız yine de tabii ki hava sıcak. Ama çok iyi oldu sıcaklığın düşmesi. Yağmurun yağması. Yani hiç beklenmedik bir anda yağmur yağdı. Biraz dolu yağdı. Çok güzel oldu. Toprağı yani biraz serinletti. Antep güzel oldu yani bir günlük. Tam bir yaz yağmuru, böyle beklenmedik anda gelen yaz yağmurları vardır ya arkadaşlar. Ne yapıyorsun oğlum? Adamım. Evet. Çok güzelsin lan sen. Adam. Şekle bak. Evet, şöyle kısa bir video yapayım dedim gelmişken. Çünkü bayram boyunca video çekememiştik. Şu hayvanları bir görün. Bir göz banyosu yapalım arkadaşlar. Çünkü bu işin en güzel tarafı horozları çekmek, horozları görmek. Ben gerçekten seviyorum. Ballımız on beş aylık oldu. Güzelliğine güzellik kattı, boylandı, fiziklendi. Tam horoz oldu ya işte. Kışın içinde iki tane provayla kendine gelir, yarışır. Çok güvendiğim bir, çok güveniyorum ben bu adama. Bu sene çok ısrar ettiler onu indir sahaya diye. Gerek yok dedim. Daha yavruyken hiç gerek yok. Bir de havalar ısındı zaten. Kışın horozu olacak bu kışın. Yani yılbaşına doğru olur. Bunlar da kışın, kış ayında tam kendini bulacaklar. Bunlar daha yedi buçuk aylık. sekize doğru gidiyoruz. Omuzlar momuzlar bakın arkadaşlar. Hey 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 vay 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 vay. Adam. Allah'ım sen senin adamım. Evet, kümesimizden durumlar böyle arkadaşlar. Şunlara karpuz getirdim. Ha, durun karpuz vereyim onlara. Evet arkadaşlar, karpuz keyfi. İşte bu havalarda arkadaşlar yem en iyi verilecek yemlerden biri karpuz, kavun, yeşillik. Çok güzel. Heh.
Karpuzcu kalmasın. Soğuk da arkadaşlar, dolaptan getirdim evden. Çok ferahlatır. Şekerli de moralleri de yerine gelir. Şeker tansiyonu, tansiyonu düzeltir. Civcivler için şeker önemli. Afiyet olsun ya. Hele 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 hele. Hele hele. Heh, diğerleri gelmeden siz bayağı yiyin bir. Evet arkadaşlar, durum bu. Videomuzu kısa tutalım. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere.